Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodan da herkese selamlar. Bugünkü videomuzda Steam'in büyük bir haberinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda bu haber bizi çok yakından ilgilendiriyor. Özellikle oyuncular olarak şu anda Steam'in dolar kuruna geçtiğini farz edersek bu noktada daha kolay oyun alabileceğiz. Evet, yanlış duymadınız Steam'den. Steam artık aile paylaşımı sayesinde 6 kişi ya da daha fazla kişi tarafından bu aile sistemine dahil olabiliyorsunuz ve aile sistemine dahil olduğunuzda öbür arkadaşınızın aldığı oyunu sizler oynayabiliyorsunuz. Aynı şekilde sizin aldığınız oyunu aynı anda diğer arkadaşınız oynayabiliyor. Ve bu sayede daha fazla oyuna sahip olmuş oluyoruz. Hemen videoya geçelim ve detaylardan bahsedelim. O zaman fazla da uzatmadan videoya geçiyoruz. Eğer destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Evet, aile paylaşımı diyorduk. Aile paylaşımı bildiğiniz üzere diğer aboneliklerde zaten yıllardır olan bir şey. Acaba Steam çaldı mı? Şüphesi uyandırıyor fakat Steam çalmadı tabii ki de. Steam'e biraz geç de olsa bu özelliğin eklenmesi gayet güzel oldu. Özellikle bunu Game Pass kütüphanesinde görüyoruz. Game Pass aboneliklerinde de aynı sistem mevcut. Hatta ve hatta PlayStation'ınızda vesairede kardeşlik yapabiliyordunuz. Fakat bu olay Steam'e yeni geliyor. Kardeşlikle birlikte 6 kişiye kadar hesaplarınızı birbirinize paylaşabileceksiniz. Özellikle oynadığınız oyunlara. Örnek veriyorum, 60 dolarlık bir oyun aldınız. Yani FIFA aldınız. Bu FIFA'yı 6 kişiye bölerseniz 10 dolar gibi bir fiyat ödemiş oluyorsunuz. Ve dolara geçmesine rağmen Steam bu şekilde uygun oyun oynayabilirsiniz. Özellikle birbirinizin hesaplarınıza erişiminiz olmuyor. Öyle bir kuşkunuz olmasın. Sadece aile paylaşımını açmış oluyorsunuz. Aile paylaşımı sayesinde herkes kendi hesabında oyunları oynamaya devam edebiliyor. Bu kapsamda aileye eklediğiniz kişi sayısı kadar kişi oynayabiliyor. Aynı anda 2-3 kişiye kadar oynayabiliyormuşuz online oyunları. Özellikle Rainbow Six Siege olsun. Helldivers mesela popüler günümüzde 40 dolarlık bir oyun. Zaten bununla ilgili videomuz da var. Buna da bakabilirsiniz. Bu tarz bunun gibi oyunları ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani ücretsiz dediğim oyunu satın alıyorsunuz. Fakat arkadaşınızda varsa bu oyunu ücretsiz olarak sahip olmuş oluyorsunuz. Arkadaşınızla birlikte ortak da satın alabilirsiniz. Ya da o bir oyun alır, siz bir oyun alırsınız. Bunu kendi aranızda paylaştırabilirsiniz. Bu önemli bir güncelleme. Şu anda beta sürecinde. Yani resmi olarak daha henüz çıkmadı fakat kullanabiliyorsunuz. Deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Nasıl deneyimleyeceğiniz hakkındaki bilgiyi de ilerleyen dakikalarda vereceğim. Şimdi özetle bir neler gelmiş, Steam'in yeni güncellemesi neler barındırıyor hep birlikte bakalım. Resimde de gördüğünüz gibi şu anda 5 kişi aynı anda kullanabiliyorsunuz. Aile hesabı şeklinde birbirinize ekleyebiliyorsunuz. Bu adımları adım adım inceleyeceğiz şimdi. Küçük çocuklar için de ebeveyn kontrolü denen bir zımbırtı getirmişler. Bu zımbırtı sayesinde de sizler ayarlayabiliyorsunuz hangi oyunlara izin olup olmayacağını ya da mesela arkadaşlarınızla paylaştınız ama bazı oyunların paylaşılmasını istemiyorsunuz. Bunların gibi izinleri ayarlayabileceksiniz. Kendiniz özenle düzenleyebilirsiniz. Beta'ya katılmak için ayarlar kısmından direkt interface kısmına geliyorsunuz. Orada burada beta'ya katılmanız için bir seçenek bulunmakta. Bu seçeneğe tıklayarak da beta'ya katılabiliyorsunuz. Beta'ya katıldığınız takdirde tüm her türlü aile paylaşımı özelliklerine erişebiliyorsunuz. Fakat bunun beta olduğunu unutmayın. Hatalar olabilir, eksikler olabilir. Çünkü şu anda tam sürüme geçmedi ve herkese sunulmadı tabii ki de. Erken erişimde olan bir şey ama deneyimleyebilirsiniz buradan bu şekilde. En azından görmüş olursunuz nasıl çalıştığını. Bu sistem sayesinde sadece Türkiye'deki oyuncular değil, tüm dünyadaki oyuncular bu özelliklerden faydalanabilecekler ve bu büyük bir şey bence, güzel bir şey. Bunun sayesinde herkes mesela atıyorum birisi bir oyunu satın alır, öbür arkadaş da öbür oyunu alır. Bu sayede daha fazla oyuna sahip olabilirsiniz ve kütüphanenizdeki oyunların hepsini ortak bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu özellik sayesinde oyunlara tonla para ödemeye gerek kalmayacak. Bu biraz uzun vadede Valve'ı sıkıntıya sokabilir. Çünkü oyun satışları bir nebze de olsa mesela atıyorum 6 kişi kullanabiliyorsunuz. Herkes ortaklaşa oyunlara girmeye başlar. Bu da suistimal edilebilecek bir konu. Belki ileride bir düzeltme gelebilir diye düşünüyorum. Onun haricinde verebileceğim detaylardan hani bu family sharing ile ilgili pek çok nokta var ve bu noktalarda da mesela atıyorum sizler bu şeyleri düzenleyebilmeniz güzel bir şey. İstediğiniz zaman arkadaşınızı oyunlarınıza erişmesini engelleyebiliyorsunuz. Aranızda bir şey olur vesaire. Bunları da düzenleyebilirsiniz diyorum ve fazla da lafı uzatmadan videomuzun sonuna geldiğimizi belirtmek istiyorum. Böyle kısa bir video çekmek istedim. En azından özelliği bahsetmek istedim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.